Sen daha bilgisayara geçmiyor mu?
Aga. Yo, ben LoL oynuyorum.
Helal Nuri, öldürdün la. Ne? Kanka gel sen çok iyi olur ya. Bir şey Helal Nuri. Helal. Öldü öldü yaşamaz. Mesela ben galiba şu an yüz k zarardayım.
Geliyorum.
Time set'e vuruyorum. Time set'e vuruyorum. Onur time set arkanda. Zehir attı. Zehir attım. Gidemiyor, buslayamıyor. Vurun şunu.
Dedi Ziko intikam vakti.
Bu ağacı tek aldım.
Vur vur vur. Helal. Arkadan vuruyor.
Aldım yine aldım teki.
Çıkartma çıkartma.
Lan kırmayın.
yüz tane su koydular.
Dedi Ziko'yu aldım ben de. La adam geldi, adam geldi arkanızda. La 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 gel lan buraya. Ee.
Kaskı patladı.
Vur vur, güç içtim.
Bu çok mader galiba. Envanterde dursun yine atar, atar bu. Uy.
Bulamazsın kanka, güncel yok. Ya indirmeye kalkarsan kelo yersin. Hepsi öyle şu an.
Bulursam görürsün ama.
Ya kanka biraz zor. Aa, vardır.
Görür.
Nuri dur. Dur, öldüm öldüm dur. Şey... Düştü aş atladı aşağıya. Kapadı kendini.
Altına ay koyup alırsın lan. Bak şu an çok fazla canı yok ha. Şu an avantajlısın. Biraz sıkıştırsan. Bot attı ama kendine.